Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize, hepinize köyümüzden merhaba. <laughs> Deniz selam veriyor sana.
Bye.
Cemre, bak sen de bunu sevebilirsin. Bak bak Cemre.
Anne.
Bakayım.
Anne.
Aa, bak Deniz'in eli. <laughs> Ya, ve yaklaştı bakayım. Ya, aa Deniz diğeri. <laughs> Bak ona kafa atıyor. Yürü git diyor bak. Kavga çıkarttın Deniz. <laughs> Gitti mi o?
Anne.
<laughs> Aşkım.
Anne bu beni seviyor.
Ha, sev bakayım o anne bak. Gördün mü?
Anne ama bu var ya bu anne.
Hı.
Ta orada yemek yiyordu az önce. Ben yanına geldim koşa koşa geliyor.
Ya.
Koşa koşa bizi gidiyor.
Ne oldu?
<laughs>
Gel sevelim seni.
Anne bak bunu seveyim mi?
Sev bakalım.
Teyze bak oradaki beyaz geliyor. Allah Allah.
Allah geliyor geliyor. Ne oldu Cemre?
Ay çok sevdi beyaz.
<laughs>
Anne baba.
Gel. Gel sevelim gel. Gel gel gel. Gel. Gelecek mi?
Anne versene dansı.
Hı. <gasps> Erkek olan geliyor.
Arkadaşlar teke geldi gel.
Şimdi Cemre Su, ne göstermek istersin ilk? Bir şey yapabilir miyiz Cemre?
Gel.
Arkadaşlara patlıcan nasıl oluyormuş bir gösterelim mi patlıcanı? Bak burada ama patlıcan.
Ya.
Sen nereye gidiyorsun? Cemre karıştırdı şu an. Defne sen de bize biberi gösterirsin. Cemreciğim bulabildin mi? Bak bu.
Ben buldum.
Evet burası patlıcan fideleri bunlar. Şimdi Cemre ilk bize gördüğü patlıcanı gösterecek.
Burası
Aa!
şöyle.
Çık, koparmıyoruz.
Tamam.
Bakın. Cemre patlıcan buldu.
Ben de burada.
Cemre nasıl? Çok güzel değil mi?
Anne orada var. Ablam. Ben de burada üç tane buldum.
Defne de mi buldu? Bakayım.
Bir, iki ve üç.
Evet. Bakın Defne de buldu. Şimdi o Deniz gel. <laughs> Zaparatın haline. Bize e, biber gösterebilir misiniz tatlı kızlar?
Evet.
Biber.
Evet.
Biber nasıl oluyormuş? <gasps> Ah, koparmıyoruz yine. Bakın yeşil biber.
Şöyle.
Defne sen de mi buldun?
Anne tadına baksana.
Evet. Hayır yok, tadına bakmayalım. Şu an ihtiyacımız aşkım.
Şöyle ben bir ben bir abla biber buldum.
Aa, bebek biber. Bakalım. Kızlar, bence burada domates de vardır.
Efendim.
Sizce var mı?
Evet. Evet.
Aa, Deniz buldu. Ne buldun Deniz?
Domates.
Domates. Tamam kızlar bir durun.
Dom. Anne, domatesden
Dışarı.
Hani nerede Deniz, bize domatesi göster. Hani? Aa bakın. Burası komple domates.
Burada kırmızı bir tane var.
Nerede? Aa bakın nerede? Orada bir tane kırmızı var. Bunlar daha yeşil olmamışlar.
Bak şurada da bir büyük.
Var.
Aa
Arkadaşlar yeşil olanlar turşuluk.
evet. Aa bakın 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 burada buldum buldum buldum. Çok güzel bakın. Burada domates. Bakalım bahçede daha ne meyveler var, ne sebzeler var. Burada sala.
Evet, bu bahçe çok büyük.
Çok büyük değil mi?
Evet.
Hadi o zaman ne yapalım?
Arkadaşlar bir kere ben de arkadaşlar anneannemin çok uzak gittiği yere bakın.
Evet. Cemre'cim ne göstermek istiyorsun? Hayır hayır girmeyelim gel. Gel bakalım Cemre Su. Hadi bakalım arkadaşlara farklı meyve ağaçları göstereceğiz şimdi.
Arkadaşlar ben bir tane bir domates buldum, olmamış.
Evet henüz olmamış.
Karpuz.
Şimdi ne yapıyor?
Karpuz.
Gerçekten mi?
Evet.
Durun bir bakalım. Kızlar siz bekleyin. Biz Deniz'le hemen gidip geliyoruz.
Hayır biz de geldik, merak ediyoruz.
Gerçekten mi? Ay, ay. Bakın burada fideler var. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Aa Deniz. O karpuz değil oğlum.
Karpuz.
Kabako getir bak.
Karpuz.
<laughs> Dikenli miydi? Bakayım eline getir bakalım. Eline bakabilir miyim? Gel bakayım gel. Nerede? Aa. Tamam onu hemen alalım biz. Hadi bakalım kızlar. Hadi. Hadi kızlar kızlar kızlar. Hadi bakalım meyveleri göstermede sıra.
Şuraya bakın diyorum bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada neler var. Ne oldu ne oldu?
Anne buradaki teke.
Acıktınız mı siz?
Anne buradaki teke bana çok kötü bakıyor.
Teke bu oluyor. Bunlar keçi. Acıktınız mı?
Anne buradaki...
Ne? Gel. Arkadaşlar Cemre ve Deniz daha sonra bunların yanlarına gidecekler.
Anne tekeler geliyor.
Tabii bununla ilgili bir... Aa, gel gel merhaba.
Anne bu teke mi?
Ya.
Bu teke mi?
Ne oldu? Hayır bu keçi. Merhaba gel.
Teke hangisi?
Teki bak şu boynuzlu olan, bir de bu. Şu.
Nereye? Ben çıktım.
Ay.
Bak.
İki tane.
Biri de
Bak bak çok tatlılar.
Ana.
biri de bana bakıyor.
Acıktınız mı siz? Acıktın mı? Ay, çok tatlısınız.
Defne teke.
Sizinle görüşeceğiz tamam mı?
Teke. Teke bana niye sıkıp bakıyor?
<laughs>
Ne bakıyorsun kardeş?
Ba Emin misin Deniz? Bir tok.
Hayır. Halamaz.
<laughs> Açayım kapısını dur.
Arkadaşlar.
Dur. <laughs> Ya. Kızlar. Hadi bakalım şu yeri bir süpürün de görelim nasıl süpürüyorsunuz. Kim güzel süpürüyor. Puanlama yapalım. Bu arada keçiler Deniz'i <laughs> yiyecekler.
Bir, iki adım.
Süpür bakalım Cemre. Oo, bunlar bayağı iyiler ya.
Ben.
Bence hiç iyi değilsiniz. Bir süpürün bakayım.
Bence değil.
Bir, iki, üç hızlıca.
<laughs> Yok yok, sizden olmaz. Bence bırak. Aferin kız. Yapamayacağın iş.
Ama bunlar çubuk yine olmaz.
İşte ama burada onunla süpürüyorlar demek ki.
Ama
Evet. Şimdi terasa çıkıyoruz kızlar ile.
ben arkadaşlar ben bir mavi topluluğu. En sevdiğim renk mavi. Mavi renk sevenler abone olsun.
Mavi renk sevenler abone mi olsun? Tamam.
Evet. Mavi renk sevenler de like atsın.
Değil mi? Hadi bakalım. Gelin gelin gelin. Bakalım terastan nasıl gözüküyor burası.
Ben iyi katıldım.
Küpe.
Arkadaşlar.
Elimi yeme. <laughs> Küpesi var.
<laughs>
Elimi yiyecek, ağzını açıyor. Ah!
Yemez yemez.
Ayağın çok güzelmiş.
Gel.
Ay çok güzelmiş patron.
Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel, geliyor bak bak geliyor. Senin küpelerin ne güzelmiş ya. Bak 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 küpeleri de var. Oo, elimi yiyecek. Bu yenmez. Bu oyuncak ama. Bak yenmez, gördün mü sen? Ha.
Teyze acıkmış acıkmış.
Ha, boynunu mu kaşıyalım?
Acıkmadı, biz atlettik oldu.
Ne istiyorsun? Ana bu nasıl sev?
Yani
Aa, kendini sevdiriyor. Ay Deniz bu kendini sevdiriyor. Aa, ne oldu? Boynunu mu kaşınıyor? Ne oldu? Cemre sen ne yaptın? Sev bakayım Cemre oradan.
Anne ben bunu sevdim.
Aa, sen fotoğraf çektirmeyi bayağı seviyorsun ha.
Teyze ayağına bak teyze.
anne ya, çok eğleniyorum zaten.
<laughs> Cemre, Deniz.
Ya!
Sen şu te- gel bir gel. Deniz, sen telefonu tut bakalım bir Cemre'nin elinde yalayacak mı? Gel böyle.